saçların Ellerin bana bağlı Utanır söylemez Biz çöküp sana yalvarır Dudakların bana Nasıl da öyle Bu rüyadan biri Biri beni uyandırır Saatler geçmiyor rüzgar artık esmiyor Bana senden kalan Hatıralar da yetmiyor Ellerim üşüyor taraflar konuşmuyor bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor bir saniye kurmuşum köyde buluşmuşum seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum verdiğim sözleri Birer birer unutmuşum üzgünüm sevgilim Düşlerimle savrulmuşum bu da bu karları nasıl taşır anlamadım Ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım Sevmeyi denedim Afalladım afalladım Denedim olmadı Hiç kimseye inanmadım Neden? Usta'yım hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım. Soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. <laughs> ah canım sevgilim, derin bir okyanus'tayım hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonlardayım. soracak olursan Ben şimdi uzaklardayım ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi gurur ayaklar altına alınmış biri gibi Ben sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim Eski bir çalan şarkı dinledim Hayatı kahrolan gibi gurur ayaklar altına alınmış bir